Videodasın.
Nereye geldin Hasan?
Şurada çek, dur dur. Şu sarı çiçeğin yanında çek.
Nereye geldin? Şu demedi bak.
Almanya'da.
Ne yapıyorsun?
Arı Birliği Başkanı çağırdıydı burada. Arı için geldik.
Bu da kızım, torunum. Bak salıngaç sallanıyor.
Merhaba.
Çiçekler ne güzel. Şöyle dikil Hasan. Beyaz çiçekleri de çekeyim seninle.
Oraya gitme.
Git git. Arkanı dönüver şöyle.
Burada hava çok güzel.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Burası Almanya. Burası da evleri.
Şeyler çekiyor.
Al.
Kapat.